Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gizli yerleri gösterdiğimiz Brookhaven videosu çekiyoruz.
Ne ben seni vermeyeceğim.
Lan dur!
Hayır. İlk ben göstereceğim gizli yeri.
Ya. Gel Umut gel.
Lan ilk sen, ilk ben göstersin sonra ben sonra sen.
Tamam ilk ben. Ay ilk.
Oğlum sen sonuncu ol be.
Hayır be.
Tamam sen ikinci ol. Çünkü video şeyi var.
Hadi bir.
Ve <clears throat>
İlk Berk. Bekle ne? Berk gittin sen.
Hayır be, o oradaki oyundan aşağı.
Atı hani atın oldu mu?
Hayır şurada şurada şurada.
Ha tamam.
Hadi bas.
Kaza yaptım.
Hey! Bak şimdi ben, benim bankadakiler benim.
Ama başka yok ki oha bekle. Ona göre yaparız. Berk.
Bankadaki iki tanesi benim o zaman.
Hadi takip ediyorum.
Tamam hadi.
Tamam hadi takip edeceğim.
Bas. Sen belki
Harbiden ben belki geçerim. Burada, buradan mı?
burada ne var ki? Aha anladım.
Ee, siyah tuş. Aa, tamam biliyorum adını.
Siyah şimdi ne? <coughs>
Gelin Berk şurada atlan bir tane daha gizli yer var. Sonra burada da var. Şimdi çıkalım. Çünkü çok gizli yer var.
Siyah tuşları belki hangisi?
Normal
Şu duvardaki mi?
Neyi açtık mı? Videoyu mu? He evet evet evet.
Ne diyor be?
Hadi bakalım.
Ne?
Açtım açtım açık şu an. Hadi. Şimdi gel bizi takip et. Umut'un göstereceği. Umut iki.
Ben mi göstereceğim?
Evet.
Ben iki tane göstereceğim.
Tamam.
Hadi inin.
Aynen bir tane göster.
Ay, ben de ben iki tane göstereyim. Tamam, bak şimdi benim üç tane birden var aslında aynı yerler.
Nasıl gireceğim?
Kanka ben gel. Gelin. Geliyor musun? Gel bak şimdi.
Berk'e de aç.
Açtım gel. Açtım ben. Bak şimdi ben burayı patlatıyorum.
Ben ben de atlatayım.
Patlatayım mı? Şimdi ben ben sana bir şey yapacağım şimdi ben bin dediğim zaman bin, tamam mı?
Tamam hadi.
Ben bin. Şimdi bin.
Aha.
Bak bıraktım.
Aa.
Nasıl?
Çok güzel. Belki kapıyı aç. <laughs> Çocuk ölüyor. Kapıyı aç. Oo çok iyi mi? Çok iyi lan burası.
Şimdi dur ben seni alacağım.
Tamam.
Ver.
Hadi.
Çıkmak istiyor musun? Çıkacak mı?
Dur beni alın bir.
Beni al.
Ben çık.
Beni al, beni al.
Çık yukarı.
İlk beni al. Hadi, hadi bakalım. Al beni.
Birazcık daha geri gitmem lazım.
Bin.
Dur şimdi. Bir.
Okey.
Gel.
Şimdi belki de al.
Berk gel alıyorum seni.
Şimdi birini de ben göstereyim.
Tamam dur dur.
Hatta iki tane daha var.
Hayır lan ben, ben göstereceğim onları. Birini ben göstereceğim.
Bir lan.
Berk oğlum bir dur be. Bir dakika lan Berk'i almadım.
Tamam sen al belki.
Bir dakika şimdi istek atacağım.
Hop.
Gel.
Arkadaşlar bir tane burası var. Gördüğünüz gibi şurası.
Berk gel. Heh.
Şurası bir de şurası.
Dur dur beni, bizi de alalım.
Hatta arkadaşlar şuradan kameraları da izleyebiliyorsunuz.
Şimdi orası var yani. Ben bir tane daha göstereceğim.
Tamam.
E onu sen bile bilmiyorsun lan.
Aynen.
Gel bak gel.
Neredesin? Çıktın mı buradan?
Hayır. Evet gel çıkıyorsun ben gel. Bak şimdi gel. Şurada var bak gel.
Biliyorum.
<clears throat> Bak gel bak. Dur.
Tamam işte şurada.
Şu hayır hayır bak şimdi. Heh bura.
Buradan.
Evet bura bak. Biliyor musun burayı?
Biliyorum. Hadi bankanın önüne gidiyor.
Lan özürlü kapıda.
He?
Lan beni al beni al. Ben nereye geldim.
Araba zaten burada değil ki. Kütüphanede de vardı bir tane olay.
Aynen. <clears throat> Aynen.
Ama nasıldı ki o? Şurada. Şuradan bir tane kitaba basıyorduk.
Kütüphaneye nereden girdin?
Ama hangi kitaptı?
Orada bir tane şey çıkacak. Arabaya geldim.
Çıkacak ama çıkmıyor. Bankanın önüne gel.
Geldim.
Şimdi gideceğiz. Lan benim arabam nerede? Ha. Berkin!
Aman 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 aman.
Benim at. Benim mi? Şimdi sıra bende.
Ben! Umut iki tane gösterdi o yüzden ben bir de sen göstereceksin. Tamam işte Can gösterecek, ben Umut iki tane gösterdi çünkü.
Evet işte.
Ana ben bir tane daha biliyorum.
He? Neden ki?
Ben!
Umut sen iki tane göstermedin ki.
İki tane gösterdim ya oğlum.
Ha doğru. Beni alsana oraya be.
Ama şey o o lan ama bak kabul et onları siz de bilmiyordunuz.
Beni al, orası benim de. Orası benim, beni al. Orayı ben yapacağım.
Tamam Berk dur oraya Can yapacak. Gel. Ne yap?
Berk yaptı bile ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi odalar. Şuna yatabiliyoruz mu?
Tamam Berk. Burayı sen gösterdin şimdi Can'da sıra.
Berk canlı sıra yalan atma.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Göstermeseydin.
Şurada da bir tane daha var.
O bir o var bir de bu.
Hatta evet.
Bu.
Bir de şu var.
Ha.
Gördüğünüz gibi.
<coughs> Burada da mezar var. Şimdi.
Aa dur lan.
Zıpla şuraya.
Sıra Umut'ta.
Nerede?
Sana değil mi ikimize gösterdik?
Evet, ikiniz de gösterdiniz ben de. Hayır oğlum lan orayı sen gösterdin be.
Hastanenin camını sen gösterdin. Bir başka. Neresi var başka?
Hadi. Şeye bas.
Neresi var?
Ne, neresi orası?
Kulağıma ses. Heh, tamam. Takip et beni.
Umut da be. Tamam hadi be.
Ben benzinliğe gidiyor.
Benzinlik.
Kanka benzin, benzinliği bir dakika. Şu or ne oluyor lan?
Gel lan çok uzaklaştım ben atladım.
Doğru. Berk, benzinlikteyim ben.
Gel oğlum ben, ben şeyde var.
Şurası mı?
Nerede vardı lan?
Şu taraf tam.
Nerede vardı lan o?
Kör müsün sen?
Gizli yer.
Şu.
Ay dur dur yanlış yere gelmişim ben. Dur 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 oğlum orayı açma ben açacağım.
Tamam aç. Burası işte değil mi?
Hani? O tarafta değil.
Bu tarafta olan. Diğer tarafta olan.
Ha?
Ne eğlencesi be?
Seni önden attı lan.
Emir. Yine ne? Beni de atacak galiba. Ne oluyor? İnternet mi gitti?
He gitti geldi. <clears throat> Merak etme ben alışacağım ben de.
Heh doğru. Tamam. Sen neredesin?
Aynen ya.
Sen neredesin?
Ne? Şimdi şey sen bile ben gösterecek. Beni al önün başından yalnız.
Oğlum benzinliği ben bulamadım lan. Nerede benzinlik? Gel Umut. Bekliyoruz.
Bir dakika lan.
Berk gel biz Umut gelene kadar şurada biraz parkta oynayalım.
Hayır lan ben geldim lan. Ben bir tane daha ne biliyorum?
Neredesin? Neredesin lan sen?
Evet ben biliyorum.
Sen neredesin be?
Evde var bir tane. Zıplıyor musun sen?
Evet. Sen neredesin?
Bak ben de zıplıyorum.
Nerede zıplıyorsun?
Seni söylerim neyim ben? Evet.
<laughs> Hop. Uçacağız bakalım. Uçacağız. Hop. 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 Aa!
Sizdeyim değil mi ben şu an?
Evet.
Bir tane kız da girmiş.
<laughs> Hadi.
Hadi.
Kayıp, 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 kayıp.
Ee. Benim bildiğim bir tane galiba daha var.
Hep.
Ya ama e, evet lan lan lan. Var benim bir, bir tane bildiğim. Göstermedim yani bende değil mi?
Aha.
Tamam gel.
Bin. Şurada araba. Yine mi internet gitti?
Yok bende var.
Yani gitti galiba. Heh. Tamam. Neden sen internet gitti gibi? Ama anlamadım.
Şeye git. E, helikopter, e, uçağın olduğu yere.
Ben süremedim, sen sürsün. Hadi sür. Sürüyor mu?
Çöpüsüne çarpmış arabayı.
Evet, tamam. Bekle, ışınlayacağım ben. Oh, ben ışınlayacaktım. Bir.
Şeye benzin, şeye benzin diyorum ben.
Nereye? Nereye?
Uçağın olduğu yere.
Şuraya.
<clears throat> Hadi gel.
Evet.
Şimdi.
Ben tutacağım.
Ben tuttum bile.
Tamam.
Gel şimdi.
Düşüyorum.
Bak şimdi şuraya nasıl yapacağım biliyor musun?
Aa, çocuk evden çıktı.
Ne?
Çocuk da taktiği yapıyor.
Bana bak şimdi bak. Buraya yap, ne yapacağım biliyor musun?
Beni alacaksın.
Aha seni aldım.
Ya dur.
Böyle.
Oturalım. Bir dakika dur, ben bir şey yapacağım. Yatamıyoruz mu? Tamam hadi. Hadi yap. Ben yatamıyorum mu lan? Hadi tamam.
Hayır hayır hayır.
Yap.
Hayır. Aldım seni şimdi, tamam mı?
Tamam.
Gel. Geldin mi?
Yo.
Üstüme gel.
İstek gelmedi ki bana.
Dur şimdi. Bir dakika.
Boş ver ama gerek yok. Yap hadi.
Aldım.
Yo.
Geldim ben gene.
Ya boş ver.
<coughs> Tamam.
Yap sen.
Bak şimdi yapıyorum.
Berk.
Nasıl?
Berk kapattı galiba.
Aynen da.
Bakayım. Değil. Ne yapacağız?
Kapatacak mı videoyu yoksa şey yapalım mı? Çekelim mi?
Hadi devam edelim.
Bence de devam edelim. Ya da şöyle sen göstermeye devam et, ben Berk'i arayayım.
Çünkü daha ne Tam daha ne kadar kaldı ki?
Hı?
Ne kadar var daha?
Kalmadı galiba.
Bakalım.
Var.
Ne? Neresi var? Heh doğru. Tek orası mı?
Hı hı.
Bir de benzinlik vardı.
Evet.
Ama benzinliğe gidemediğimiz için ne yazdı? Evet tamam sen yazdın. Dur bekle burada. <coughs> Ben buraya kendimi yapayım.
Yaptım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir de şurası var. Gördüğünüz gibi. Oo, arkadaşlar. Ee, gidelim şeye, benzinliğe. Benzinliğe gidelim. Belki yani telefondan oynayacağız. Biz size belki zaten söyledikleri söyleriz. Hmm, benzinlik neredeydi ya? Şurası benzinlik de bir yer, bir yer daha var sanki. Çünkü şehrin içinde değildi. Burada bir hile yok mu? Yok galiba burada bir hile. Hmm. Arkadaşlar e, bu videonun da sonuna geldik. Çünkü yani bulamadık zaten benzinliği. Ha?
Bildiğin gizli yer var bir tane Brookhaven'da. Var var lan. Bir tane evde vardı hani.
Neresi? Yani çok karıştı, dur.
Berk.
Ne oluyor? Karma karışık oldu nedense. Hop. Bakalım burada bir gizli yer var mı? Sanki okulda bir tane arkadaşım var demişti. Hop. Neredeydi? Sanki şuralarda bir yerdeydi. Aha.
Lan. Taner lan lan dur dur belki sen söyleyeceksin.
Tamam. Dur lan.
Gel.
Bir tane daha gizli yer buldum. Hiç bilmediğimiz. Arkadaşlar şöyle girdiğiniz gibi çıkıyor zaten. Umut! Gel bak ne buldum.
Ne var? O ne?
Nerede buldum göstereyim mi? Şuradan çıkıyorum, çıkınca nereye çıkıyorsun göstereyim mi?
Oha.
Bak şu an gemideyim. Bak gör, gör, gördün mü gemiyi bak.
Ha.
Şu an gemideyim.
Evet.
Şöyle gidiyorsun tuvaletine. Şöyle aşağıda. Şöyle girdin. Şurası.
Oha.
Bak para var.
Havuzun oraya.
Mermi var.
Ne mecbur şey bundan şey yapacağız.
Ne?
Ben konuşacağız.
Evet, M iki yüz kırk dokuz var. Berk ben bayağı gizli yer buldum.
Berk diyor havuzun oraya hadi.
Tamam.
Bir dakika videosu benim sesim yok.
Hayır hayır Berk iPhone'dan ben senin sesini duyuruyorum.
Ama biraz az gelecek yani. Bir bakalım.
Lan gel havuza.
Havuza git. Bekle lan.
Reset at.
Aa, biz havuzu unuttuk ya.
Hayır hayır işte havuza var. Onu ben Berk'e sakladım.
Ha.
<clears throat> Havuza gel.
Tamam bir dakika beni bekleyin, geliyorum
Reset atsana.
Şimdi dalın.
ben. He?
Dalın.
Reset at.
Öyle oldu.
Berk bir dakika oğlum.
Suya dalın.
<clears throat>
Şimdi bak. Buradaki du duvara
Berk bir dakika ben geldim.
bak şurada en, en köşede bir duvar.
Nerede?
Hop.
Şurada en alt.
Arkadaşlar şöyle şu,
Buradan direkt gidiyoruz.
şuraya,
Neredesin sen oğlum?
şuraya girdiniz.
Hav havuzun da içinde.
Ben biliyorum burada köşe var.
Ha, evet.
Giriyorsun. Şuradan da şöyle gittiğinde burada yok mu?
Gösterdik zaten.
Yok göstermedim videoda. Umut seni çekeyim, şuraya gel. Biraz daha gel bak. Çiçeğin oraya gel. Gördün mü beni?
Hı hı.
Beni gördün mü?
Evet. Görünüyor mu?
Çekilmiyor lan.
Ya oğlum ya siz de beni takip etmiyorsunuz ki.
Hadi bakalım.
Oğlum sen neredesin ha?
Havuzdayım lan.
Lan Berk bak işte orada değil. Evet. Berk annesinin şeyinden hesabından girdi.
Tamam.
Annesinin telefonundan girdi.
Ha.
Evet.
Aa dur dur. İstek atışını reddettim ya.
Bir dakika ben tekrar atayım.
Berk'e istek mi attın?
Evet de.
Tamam.
Bir blok açayım. Tekrar indir kaldır. Berk neyse ben gönderirim sonra sana.
Berk. Hadi göstersen girdiği yeri. Lan çık oradan.
Nerede çıkıyor bu?
Gir.
Girdim.
Yani.
Heh, şuradan da.
Sonra şuradan duvardan direkt
Siz neredesiniz? Ha?
Havuza gir.
Havuza girelim. Ha, tamam tamam.
Duvarda ne gizli yer vardı.
Şurası vardı. Şu havuz değil mi?
Hı hı. Atla.
Hop. Şuradan.
Köşeden aynen orada.
Giremedim.
Hayır arabanın orada. Belki araba var yani. Şuradan gireceğim bak. Hop.
Hop. Aa.
bak sonra ileri gidiyoruz ya.
Evet.
Burada bak bankaya gidiyoruz.
Aa.
Oha.
Bak girdik harbiden.
Hadi bakalım videoyu bitire bitirelim mi?
Berk hadi gel yanımıza videoyu bitireceğiz. Çık oradan lan şuradan çıkacağız.
Ha, yukarı çık. Aynen. Yukarı.
Yukarı çıkacağız. Yukarıdan çıkacağız. Berk bekle, Can geliyor.
Tamam.
Hadi gel.
Arkadaşlar yanıma yanaşın.
Berk gel. Berk Can yanına.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Çok mutlu kalın. Görüşürüz. Bay bay.